Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yapı kapışması oynuyoruz. Ama arkadaşlar yanımda kuzenim Aras var. Arkadaşlar aynı dünyada olamayacağız maalesef. Neden?
Evet.
Çünkü biz bayağıdır bir deniyoruz
Evet, deniyoruz. Olmuyor ama.
girmeyi. Ama arkadaşlar giremiyoruz nedense. Çünkü aynı oyun da var bizde.
Hı hı.
Giremiyoruz. O yüzden arkadaşlar ayrı dünyalardan yapacağız yapı kapışmasını. Neyse. O zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Evet Aras, konuş, kendini tanıt. Kaç yaşındasın?
7 yaşındayım. Benim Mehmet Ali Sertkan, Aras Sertkan.
Muhammed Aras Sertkan. Neyse arkadaşlar biz yapı kapışmamıza geçelim.
Ne yapsak?
Bu arada ev olur, kule olur, ne istiyorsanız yapın. Evet, evet.
Evet, No vs Pro değil ama.
Evet, normal yapı kapışması.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, ben çok güzel bir şey yapacağım.
Ahmet beni yenemezsin.
Tamam. Yenebileceğimi düşünüyorum da. Neyse. Arkadaşlar size Aras'ın yapısını göstermeye çalışacağım. Ama neyse.
Çalışacağız diyeceksin.
Neyse. Neyse sessiz. Videomuz devam ediyorum neyse. Arkadaşlar bakın bu blok çok iyi. Bunu alalım. Başka güzel bir blok var mı?
Yok bu olmaz ya.
<laughs> Ne alabilirim?
Ne diyor var. Ana.
Arkadaşlar çok iyi bir fikrim var. Aklımda çok iyi bir fikir var arkadaşlar.
Ana aklıma çok güzel bir şey geldi.
Arkadaşlar neyse. Şuradan arkadaşlar şunları alalım. Bakın arkadaşlar bunlar olmadan benim yapacağım şey olmaz. Çok güzel bir şey yapacağım. Çok güzel. Şöyle arkadaşlar şuradan renklerimizi de alalım. Arkadaşlar ilerleyen günlere doğru ikimizi de aynı oyuna sokmayı deneyeceğim arkadaşlar ben. Yani
Evet, inşallah olur.
evet. Deneyeceğim, yapabilirsem arkadaşlar artık. Size Aras'ın yapısını arkadaşlar elimden geldiği kadar göstermeye çalışacağım. Gösteremiyorsam da artık boş vereceksiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar şuradan bir şey yapacağım.
Ahmet istediğim şey yapabiliyorsun değil mi?
Evet.
Hı, tamam iyi.
Evet arkadaşlar ben önce şunu şöyle yaparak başlıyorum. Uy, mükemmel oldu arkadaşlar. Mükemmel oldu.
Tamam arkadaşlar. Şimdi bunu arkadaşlar her yere asacağız.
Bir de bir şey diyeceğim de. Bu şeyde yapıyoruz game mode'da.
Bir de yapıyoruz zaten.
Evet.
Başka nasıl yapacağız? Neyse arkadaşlar, ben yapmaya başlıyorum.
Evet, yoksa hile mile kullandığımı sanmayın.
Evet arkadaşlar, şöyle yapalım. Mükemmel oluyor ya. Arkadaşlar böyle yapı kapışmalarımın devamı gelsin mi arkadaşlar? Gelirse bence şu like sayısında gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar video,
Like sayısını söyleyebilirsin bu arada.
evet, videolara bayağı bir like geliyor. Mesela Ahtapot Adası böyle başladı, böyle bitti videoma 76 like gelmiş ve 2300 falan görüntülenme. Arkadaşlar size çok çok teşekkür ediyorum ve 42 aboneyiz.
Oha.
43 aboneydik, 42'ye düştük arkadaşlar. Abonelikten çıkmayın. Rica ediyorum, abonelikten çıkmayın. Abonelikten çıkınca ben çok...
<laughs>
Aras ne gülüyorsun ya?
Tamam ya.
Neyse. Evet arkadaşlar. Abonelikten çıkmayın. Arkadaşlar şimdi size gizli bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar yakında Aras'ı trolleyeceğim. Evini patlatacağım.
Duydum. Duydum. Ahmet benim evimi patlatamazsın. Ben netherite yapıyorum hep.
Arkadaşlar patlatacağız. Hiç sanma patlatacağım. Çok yakında patlatacağım.
Netherite bloğunu patlatamıyorsun ki.
Ya deneyeceğim lan. Şimdi deneyeceğim, dur. Netherite bloğu patlıyor muymuş? Evet arkadaşlar, denemeye gidiyoruz. Şöyle. Lan oğlum böyle niye gidiyorum ya? Böyle koşarak giderim. Biz çocuk değil miyiz?
Ana.
Deniyorum. Deniyorum. Patlatıyorum Aras. Hazır mısın? İzle bakalım. Arkadaşlar. Evet.
Olmaz arkadaşlar bence.
Harbi patlamadı.
Çünkü o çok güçlü bir blok.
Arkadaşlar o zaman biz ne yapacağız Aras'ın evine?
Yakamazsın da bu yakılmıyor da.
Biz de kırarız. Neyse arkadaşlar.
Sen evimi kırarsan ben de seni arkamdan banlarım Ahmet.
Arkadaşlar oyunda arkadaşlar Türk bayrağı olmadığı için oyunda maalesef bunu dikeceğim her tarafa.
Tamam.
Lan bu ne ya? Yanlış yere diktim. Lan Aras beni mi izliyorsun sen?
Yo.
Ya bir tane assak yeter. 15 tane ne ya? Bir tane as gitsin. Lan oğlum kırılsana. Heh, şöyle.
Çok güzel oluyor benim evim.
Ha, iki tane yeter ya. Arkadaşlar biz sığın.
Biz Ahmet beni yenemez.
Ya Aras bir sus ya. Arkadaşlar ne diyor bu? Arkadaşlar benim aklımda öyle bir yatak fikri var ki.
Arkadaşlar bak yenersem Ahmet. Yenersem senin evini patlatırım lan.
Tamam, kaybedenin evi kırılacak.
Tamam ama ben game modda ama ben çünkü benim game modda bak ay şu Marvel'da yapamazsınız benim evimi. Çünkü benim evim komple söylemiyorum ki. Söyleyemiyorum. Ay. Söyleyemiyorum. Ahmet dinliyor beni.
Evet. Neyse arkadaşlar biz şöyle yapmaya devam edelim. Ya ben ne yapıyorsam buraya?
<laughs>
Boş boş bir şey yapıyorum. Evime tuzak falan mı yapacağım ben? Neden bunu yapıyorum?
Şaşkınsın. Ahmet sen çünkü biz şaşkın olduğu için
Aras bak bana şaşkın deme. Neyse.
benim evim çok güzel oluyor.
Arkadaşlar ben yüzümü 1000 abonede göstermeye karar verdim. Ama belki arkadaşlar siz 10.000'de diyebilirsiniz.
Çüş.
Ben 100.000'de göstermeyi planlıyorum.
Oha.
Şey, ne 100.000'i? Ya Aras kafamı karıştırdım. Bir susar mısın?
2000 abone de olsun.
1000 1000. 2000 daha 300 yıl var 2000'e. 300 yıl sonra oluruz. Tabii arkadaşlarım yani arkadaşlar hızlıca abone olursa ya Aras hızlıca abone olursa yüzümü hemen gösterebilirim.
<laughs>
Ben oğlum kimse yüzümü merak etmiyor ki oğlum.
Çünkü normal yüz.
Göster. Oğlum göstersem ne fark eder?
Evet normal yüz işte.
Lan Aras seninki benden daha sade lan. Benim en azından saçlarım kıya şekil. Saçlarım şekil, önümden çekil Aras. Lan bu ne? Ben halı yaparken buralara bir güzel şey yaparım. Var ya mis gibi olur arkadaşlar. Buralara halı koyacağım ben. Mis gibi olacak var ya. Var ya.
Arkadaş ben Ahmet bak seni yeneceğim. Yeneceğim.
Abi dur ya aman.
Nokta.
Arkadaşlar ne diyor bu? Ya bu ne diyor ya arkadaşlar? Allah Allah. Halımız ne renkte olsa arkadaşlar düşünüyorum.
Bu değil mi değil mi?
Bu olsun bence. Bence bu olsun. Lan Aras bir sus.
Yani.
Bilmeden konuşma. Arkadaşlar ben belki şaka yapıyorum. Halı koymayacağım. Allah Allah.
Ana. Of be.
Uf, çok güzel oluyor lan.
Evim şekil oldu. Önümden şekil oldu. Yok. Evim şekil. Ay.
Arkadaşlar Aras'ın evini de elimden geldiği kadar göstermeye çalıştıracağım.
Evet, bir de yorumlara yazın. Kiminki daha güzel oldu.
Kiminki daha güzel olmuş da. Oğlum seninkini nasıl göstereceğiz biz? Gösteremeyiz ki.
Yok, ben oraya senin telefon ay tableti üstüne şey yaparım, görürler öyle.
Kesin. Aras bu arada süremiz bitmek üzere.
Şey mi de var?
Evet.
Lan şu daha önce söyleseydim ben hızlı yapardım.
11.10'da bitiyor süre.
Şu an kaç? Lan yataktan çık ya.
Ya daha var ama Aras ya. Daha var, merak etme.
İyi.
Lan oğlum bok gibi oldu. Neyse. Girelim arkadaşlar, şunları da bir kıralım. Koyulmuyor.
Ne oluyor ya?
Koyulmuyor ya. Kazıklandık. Gibi. Kazıklandık gibi.
Ay ben yine aynı şeyi koydum. <laughs> Yatak buraya uyumasın ya.
Çok iyi oluyor. Çok iyi. E tamam, ben de sadece buraya koyarım. Akıl var, Ahmet'in beyni var.
Oha. O nasıl? <laughs>
Lan laf de bir Aras yaparım seni yaramaz.
Ahmet. Yaparım seni. <laughs>
E
Asin arası kızdırdınız.
Üçlü yatak mı koysak?
Oha. Aksine bu beni yenemez Ahmet.
Arkadaşlar bu boş. Kim konuşuyor böyle boş boş?
Ahmet. Bak. Yeneyim seni nihanet. Oğlum güzel olmadı bu. Lan lan lan.
Arkadaşlar otomatik kapı yapacağım. Hadi lan sen de otomatik kapı yap.
Ben istedim yaparım.
Yalnız otomatik kapı da bok gibi olacak şimdi. Ya ben ya otomatik kapı yapamam. O yüzden direkt şunu koyuyorum. Lan. Oğlum ben nereye koyayım? Halı lazım bana. Halı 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 halı.
Of be.
Halı. Heh. Açık mavi halı. Kapı. Şimdi kapı lazım. Aras sende otomatik kapı var mı?
Yok. Ya neden olmuyor, basılmıyor bu?
Otomatik kapı be.
Ha doğru. Lapis yok bende.
<coughs> Arkadaşlar ne diyor bu ya?
Arkadaşlar ben bunu yeneceğim ya.
Aras bok boş bok boş konuşma.
Akşam küfür etti daha yine Ahmet.
Lan
Ayıp etti.
aman
<laughs>
arkadaşlar siz şuna bakmayın. Bu ne bokmuş ya. Heh. Lan yatak yok oldu.
Bende de oldu.
Aynen.
Ciddiyim oldu.
Aynen.
Ciddiyim.
Bok. Ciddiyim bok.
Arkadaşlar bakalım yine.
Bak kafayı yiyeceğim. Sus, bu ara süre bitmek üzere. Az kaldı.
Kaç dakika?
8.
Anam.
Aras gülme krizine girdi.
<laughs>
Aras gülme krizine girdi.
Ne yapıyorsunuz çiçekler? Video mu çekiyorsunuz?
Anam.
Arkadaşlar teyzem geldi de o yüzden durdurmak zorunda kaldım.
Evet, benim annem geldi. Onun teyzesi benim annem.
Neyse arkadaşlar. Neyse, Allah Allah, sanki bilmiyordular. Neyse arkadaşlar.
Bilmiyor ya tabii.
Benim kuzenim oluyorsa sen, o da teyzem oluyor işte. Neyse arkadaşlar ya. Sinir etti zaten beni. Benim aklımda çok iyi bir plan var.
Ya ben şunun şeyini yapayım ya. Hah, oldu sonunda.
Yay nerede lan? Ha, şuradaymış. Şimdi diyeceğim.
Benim evim çok güzel oluyor ya.
Ara sen bir benimkine bak önce. Benimkine bakmadan konuşma. Arkadaşlar bu arada süremiz sınırlı.
Evet.
O yüzden hızlı yapacağız. Ben bunu çok
Arkadaşlar ben bunu yeneyim ya Ahmet'i.
Ya Aras bok bile yenemedin daha önce sen.
Küfe bu da yine tabii arkadaş.
Ya arkadaşlar şu da bak geçen arkadaşlar şu küfretti ama söylemeyeceğim. Çok kötü el hareketi yaptı.
Yo.
Neyse arkadaşlar. Neyse biz kuzeniz. Şimdi
Sandık nerede? Ha, buradaymış.
bir tane hedef tahtası yapacağım şuraya. Tabii her şey netherite'den olduğu için şöyle arkadaşlar. Bedrock da nedir? Bedrock'ı kırdım lan. Lan içeride kaldım.
<laughs>
Arkadaşlar bir de ben Game Mode 0'da yapıyorum.
Ahmet vallahi mi?
Evet. Şaka lan şaka. Neyse. Şuraya şöyle hedef tahtasını da koyalım.
Ben yine sandığı dolduracağım.
Ben bilgisayar mı yapsam?
Benim evim çok güzel oluyor ya.
Bana ne? Arkadaşlar bilgisayar mı yapsak?
Onun.
Bilgisayar harbi nasıl yapılıyordu ya? Neyse tuvalet de yapalım bir.
Bir de biraz ses duyabilirsiniz. Çünkü şu an ben de akşam 10'da diyeyim yani.
Tamam. Bize ne senin akşamından?
Ya ne bileyim, bebek yok. Bebek yok. Çizgi film sesi de duyabilirsiniz. Çünkü şu an yeni odada birisi çizgi film izliyor. O da benim kuzenim.
Duyarsın duyarsın.
Hı?
Onlar duymaz ki Aras. Koydum.
Nasıl durmaz?
Lan bu nasıl tuvalet? Bok gibi oldu tuvalet. Neyse tuvaletimizi de şöyle mis gibi yapalım. Daha. Bu ne ya?
Benim ev çok dağınık oluyor.
Ben yerleri bundan yapacağım. Çok güzel oluyor böyle ha.
Ana ben ha tamam. Bu yarı bundan yapabilir miyim?
Uf, Aras benim yaptığım evi bir görsen.
Göreceğiz az sonra.
Göreceğiz göreceğiz. Sen şükret ki güzel olmasın. Arkadaşlar. Şimdi ben Aras'ın evini size nasıl göstersem onu bilmiyorum.
Ben arkadaşlar ben Ahmet'in tabletini tutuyorum işte öyle gözüküyor, küçükür gözükmezse de yoruma yazın.
Arkadaşlar ben bir anına eklemeye çalışırım. Tabii ekleyebilirsem. Uy, mükemmel oldu ev.
Onun çok güzel oluyor.
Arkadaşlar at gitsin şunları da.
Ana aşağı düştü la.
Arkadaşlar Aras bunu yapmayı bilmiyor. Ben yapacağım.
Neyi?
Söylemem ya. Niye söyleyeyim?
Ha, jacuzzi.
Jacuzzi değil. O harbi lan jacuzzi yapayım ben de. Arkadaşlar Aras jacuzzi yapmayı bilmiyor.
Ben de yapabilirim ki.
Yapamazsın Aras, sen ya bilmiyorsun.
Yo, artık öğrendim ki.
Peki nasıl yapılıyor? Hangi eşyalar lazım?
İlk önce demir. Ama yapımı çok zor, yapamam herhalde.
Yo, çok kolay. Aras iki şey koyuyorsun alt tarafı ya.
İlk önce bir demir. Bak demir, ondan sonra içine su bitti.
Yo, öyle değil.
Neyse ben de oraya deniz yapacağım.
Kesin kesin yaparsın. Neyse jacuzzi'mizi nereye yapsak? Ya küçücük jacuzzi mi olur? Nereye yapsak? Neyse bizim Allah'tan alt katımız var. Alt kat yapmıştım ben kendime. Daha bu nasıl bir alt kat, bok gibi ya.
Arkadaşlar bu bence biz alt katı böyle genişletelim. Güzel bir alt katımız olsun. Lan yatağımın altına geldim.
Arkadaşlar ben evine yükleyeceğim bilmiyorum, her şey yaptım ya ben.
Yatağımın altına geldim. Oo, benim aklımda çok iyi bir fikir var.
Ben yatağımın altına gizli oda yapacaktım. Benden çaldı la. Ahmet. Ben yatağımın altına gizli oda yapacaktım.
Ya Aras aynen ya. Neyse arkadaşlar benim aklımda çok iyi bir plan daha var.
Oley. <gasps> Çok güzel bir ay, plan geldi aklıma.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ben gerçekten yapma planı buldum. Tabii işliyorsa. Arkadaşlar nerede?
Çok güzel olacak.
Elektrikli ray alalım. Bir tane de bundan alalım. Mis mis bir tane de şu redstone meşalesinden alalım. Çakmağı geri alırız. Tamam şöyle. Oha çok iyi bir şey buldum ben. Arkadaşlar şuna baksanıza bakın. Siz daha yeni gördünüz zaten, mük oldu.
İnşallah benden kopya çekmiyorsundur.
Ya Aras ne kopya çekmesi. Bak arkadaşlar. Mesela birinden kaçıyoruz diyeceğiz böyle dün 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 dün. Hemen evimizin altındaki böyle kapıya geleceğiz arkadaşlar. Sonra buradan böyle gireceğiz. Dün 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 dün. Kaçarken böyle geleceğiz geleceğiz.
Nerede bu ya?
Hemen bineceğiz tık. Bineceğiz arkadaşlar, buna böyle püm püm yapacağız.
Nerede bu?
Geldik. Sonra tekrardan bunu arkadan nereye gitti derken patlatacağız bir tane.
Nerede bu ya?
Lan ok atma yerine geldim yanlışlıkla. Yeri düzeltmeyeceğim arkadaşlar. Böyle kalsın.
Arkadaşlar ben Ahmet'i yeneceğim lan. Son ev çok güzel gidiyor ama bir tane eksiği var ya.
Jacuzzi'mizi nereye yapsak? Jacuzzi'mi ben buraya yapacağım. Ya küçücük jacuzzi olacak ama <laughs> ya aman ne gerek var ya, yap gitsin. Kocaman yapacağım. Değiştirdim fikrimi. <coughs>
Olur.
Şuraya bir tabela koyalım.
Ya bu beni çok uğraştırıyor.
Aras 4 dakika kaldı.
Tamam.
Söyleyeyim. Ya aslında daha süre bitmişti de ben 4 dakika 5 dakika daha verdim.
Evet yani ikimiz de bitirmemiz lazım.
Yo, aslında öyle bir şey yok. Neyse neyse.
Çok güzel oldu. Aa, bakıyordum.
Hayır, bakmadım.
Ben bir tane sığınak yapacağım.
Sığanak ne be? Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir tane sığınak yapacağım.
Bakma lan.
Sığınak.
Teşekkürler sığınak fikri için.
Ama nasıl? Ahmet yalan söylüyor da olabilir mi ha?
Aynen.
Ahmet böyle birisinin yaptığını yapmak yasak oldu.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Arkadaşlar yasak mı yasak değil mi? Siz yoruma yazın.
Bence yasak değil. Çünkü söylemeseydin kardeşim, bana ne?
Tamam ya.
Söylemeseydin. Allah Allah. Sen söyledin. Neyse arkadaşlar, şunu da. Lan yok oldu. <laughs> Vallahi yok oldu. Neyse buraya da TNT koyalım.
Öf be, çok güzel oluyor evim. Ya ben evi ne yaptım ya?
Lan yok ettim.
Ahmet sen bir böyle sansürleyebilir misin?
Ne?
Sen böyle bir sansürleyebilir misin?
Sansürleyemem.
Tamam.
Poz ver. Şöyle poz. Oh mis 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 mis. Tamam, şunları at gitsin şimdi.
Arkadaşlar benim evim çok güzel oluyor. Ahmet'inkini hiç bilmiyorum. Ahmet yenebilir misin beni?
Bilmek istemezsin. Aras bilmek istemezsin. Buraya arkadaşlar bakın gördüğünüz şunları koyacağım. Ama bayağı bir zamanım.
Ahmet kaç dakikamız kaldı?
Az ya.
Şöyle.
Ya bilmiyorum, şu an bakamıyorum.
Ben bakayım.
15'te bitiyor.
15.
2 dakika.
<gasps>
Ananı, çok fazla var arkadaşlar. Çok az var arkadaşlar.
Sen daha yeni küfür mü ettin?
Sen de ananı dedin.
Ha evet doğru. Ahmet sen bu arada bunu açmadan <coughs> Ahmet sen bunu açmadan bir ikimizin annem dedim sen şöyle. Tamam mı?
Tamam neyse arkadaşlar. Ya 24 dakikadır yapıyoruz. Bence artık arkadaşlar bitsin. Süre bitti.
Dur daha ben yapamadım ki.
Bitecek. Oğlum ben de yapamadım ama bitsin ya. Dur. Hayır son bir şey. Ben kanka ben... Tamam son bir dakika bu arada gerçekten.
Vallahi mi?
Ya vallahi niye yalan söyleyeyim?
Şu an ben de çok az vaktimiz kaldı. Ben çok acele etmem lazım.
Arkadaşlar ben bitirdim sayılır.
Ben de. Benimki de bitirdim sayılır.
Şuraya bir tek kuars bloğu koyarsam bitecek.
Bu benim bitirmem bekleyeceksin.
Beklemeyeceğim. Allah Allah.
Ama şöyle bitene kadar.
Süre bitecek. O son 10 saniye arkadaşlar.
Hayır.
10 bana ne? 9. Bana ne? 8. 7. 6.
Ama ben yarım saat şu blokları aradım.
5. 4. 3. 2.
Dur dur.
1.
Bitiyor.
0. Bitti bitti, bırak. Bırak bırak bırak.
Bitiyor bitiyor, dur dur.
Bırak Aras, hile yapma.
Ya yok yok.
Bırak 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 bırak.
Öf ama bitiremedim ben Ahmet.
Aras hile yok.
Ama bitiremedim ben.
Ben de bitiremedim. Bazı eşyalarım yarım kaldı.
Öf hile ama ya ben bitiremedim ki.
Evet Aras gel. Aras ağlama gel.
Öf dur.
Evet.
Ben şurayı kırayım.
Hayır hayır hayır.
Ben şurayı kırayım ya.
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 Blok koydun.
Ama ya bir yapayım.
Hayır hayır hayır.
Ya öf tamam ya. Ya. Ama ne yapayım?
Kır kır kır. Hocam blok koydu gördüm. Daha gözümün önünde blok.
Öf tamam Ahmet kazandı ya.
Hayır dur dur dur. İkinci tur yok. Bakalım bir.
İkinci tur yok mu?
Yok Aras benim evime bak, böyle giriyorsun. Otomatik burada yatağımız var.
Al ben yaptım. Ama çok az düşüyor ya, ne yapayım?
Aras şuna bak. Bak burada gizli geçit var. Burada böyle TNT var. Böyle şeyler var. Bir jacuzzi'miz var. Burada böyle patlayıcı eşyalar. Burada böyle zırh.
Bir şey diyeceğim de ben bu blokları alamak için yarım saatimi uğraştım ya. Sayılmıyor ama.
Bana ne kardeşim, süremiz vardı orada.
Ama yarım saat uğraştım ben bunları bulmak için.
Arkadaşlar Aras'ın evinde hiçbir şey yoktu. Çıkar bize.
Ne yapayım? Ben 20 saattir ben bunu yapmak için uğraştım ya. Neyse ikinci tur yapak ya.
Arkadaşlar dur ben.
İkinci tur.
İkinci tur yok. Neyse arkadaşlar ben Aras'ın evini yapıp geleyim. Aras da o sırada bir şeyler yapsın. Evin içini yapsın. Evin içini yapsın. O zaman göstereyim. Geleyim ben.
Video çekelim mi?
Aras'ın evini gösterince arkadaşlar ona göre karar verirsiniz. Aras'ın evini de şuraya yapacağım. Yapıp geleyim.
De meşale koydum ben bu arada.
Evet arkadaşlar. Böyle yapmış.
Yok böyle.
Dur Aras, dur Aras. Arkadaşlar evini böyle yapmış. Çatısını da kapatıyorum şimdi.
Evet, içine meşale de koydum ama.
Aras dur dur Aras, onu geç. Böyle bir ev arkadaşlar. Size gösteriyorum kiminki daha güzel arkadaşlar. Aras'ın evinin içi yok. Benim de evim böyle. Sizce kimin evi daha güzel olmuş arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay demeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. 50 aboneye çok az kaldı. 50 abonede arkadaşlar bir saatlik video gelebilir. Görüşmek üzere.
Oha.
Yo, abartmıyorum, ben de yarım saatlik video çektim birkaç kez. Görüşmek üzere ve bay bay.